100-124 derken 144 tane liman kayıtlı ticari tekne var ama bunun 124 tanesi görmüş olduğunuz gibi faal günübirlik teknesi. Günlük Adrasan turizmi 10.000 civarında şey alıyor, günübirlik gezi misafir alıyor ve bu misafirler gerçekten çok mutlu olarak geliyorlar. Ama gerçekten adamız muhteşem bir yer. Yani hani rüya adası derler ya, Magic Island derler ya, gerçekten öyle bir yer. Mağarasıyla, arka plajıyla, su bölgesiyle, farklı mağaralarıyla inanılmaz bir bölge. Ve şu görmüş olduğumuz plaj, Maldivler plajı dediğimiz plaj. Şimdi görüyorsunuz tekneler bu şekilde geliyorlar. Direkt arka arka biz sahile yanaşıyoruz. Ben hem Deniz Ticaret, daha önceleri Kumluca Ticaret Odası'nda divan başkanı iken defalarca girişimde bulunduk buraya yüzme sahası yapmak için. Şimdi Deniz Ticaret Odası'nda meclis üyesiyim ve sürekli dile getirdiğim bir konu var. Bu teknelerin direkt sahile yanaşmaması. Hemen görmüş olduğunuz şurada beyaz plaj, beyaz kum deriz. Plajdan ölçsek 10 metre. 10 metre mesafeyi ilerideki kayadan, bu kayadan bu plajı yüzme sahası ilan edip ağır halatlarla aşağıdaki kayalara veyahut da hiçbir canlıya, çevreye zarar vermeyecek ve balıkları çevresinde barındıracak sabit tonozlar atarak yüzme sahasını sabitlemek. Açıktan yine bu şekilde geleceğiz ama teknelerimiz yüzme sahasının hemen önünde kalacak. 10 metre mesafede yüzme bilmeyen misafirimiz dahi can yeleğiyle plaja gidebilir ve yapılabilir bir turizm oluşacak burada. Yani o zaman ne olacak? Hiçbir misafir rahatsız olmayacak.
Suluada'ya biz her gün yüzlerce binlerce misafirimizi ağırlıyoruz ama öncelikle bizim limanımız yok. Antalya'da tek limanı olmayan ilçe Kumluca, yani burası ve limanımız yok. Devlet büyüklerimizden destek bekliyoruz limanımız olsun diye. İkincisi Suluada'da bizim zaten şu anda çok tekne geldiğinden dolayı yüzme alanı çok fazla kalmıyor. Yani önlere bir duba şeklinde bir şerit kurulup arkada insana yüzme alanı bırakmamız gerekiyor. Bunlara destek olursa çok seviniriz. Suluada çok popüler oldu son zamanlarda, bir 5-6 hatta 10 yıldan beri. Ama altyapımız çok olmadığından dolayı verimli misafirlere destek veremiyoruz. Tabii bunları bizim kendi imkanlarımızla olacak şeyler değil elbette. Haliyle belediye başkanlarımızdan, milletvekilimiz ya da değerli büyüklerimizden bunların desteğini bekliyoruz yani mutlaka.
Ama çok sorun, çok sıkıntı çekiyoruz. Burada yüzme hattı yok. Biz buradan gelirken insanlar rezil oluyor. Bir huşumla böyle kıyıya yanaşıyorlar, çekiliyorlar. İnsanların canını tehlikeye atıyoruz. Hani bir yüzme sahası olsa, bir liman yapısa buraya daha güzel olur. Turizme katkısı olur.